Merhaba arkadaşlar, ben İlkimal. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümümüzde karşınızdayım. Bugün sizlerle serimizin 4. bölümümüzdeyim. Hatırlarsanız sizlerle bayağı bir şey gelişmiştik. Şimdi bakalım ne yapacağız kanka.
Bir dakika. Benim telefon, ben çıktım yanlışlıkla.
Çıktı mı?
Ben bir daha giriyorum, bekleyin. Her şeyi değiştirdim. Bu ocak değil de senin baktığın değil de öbüründeki şeyi değiştirdim.
Ne? Neyi değiştirdin?
Ben kendiminki vardı ya. Yalnız bu ben
Ben uyuyorum.
bekle şunu değiştirdim. Yani orada bende bir yığın vardı, onu attım.
Allah, oyundan çıkıyordum aslında.
Dur 14 kişi kumu da atayım oraya. Bekle, ben de yatacağım. 14 kumu da koyayım. 64 8 taneyi de şuraya koyayım. Tamam, ben yine yattım hadi.
Yanına git, yanına git.
Hı, tamam. Kalktık hayırlı.
Bir mesaj gelip duruyor anasını satayım.
O 8 tane bu cam hazır olmuş. Yalnız biz bu camları ne yapacağız? Şu yanları kazmamız gerek kullanabilmek için. Yalnız bir yığın camımız olacak.
Ben kanka köyü kapatıyorum kanka. Köy diye bir şey kalmayacak burada.
Abi bekle. Ben şey yapacağım. Yeter ya. Uf, bıktım. İkide bir çıkamıyorum ben. Buradan şeyi yerini değiştireceğim kapının. Öbür yana alacağım. Çünkü çok sıkıcıma gitti abi ya. Burada da bunu
Kanka Mobizen'den nasıl hızlandırıyoruz? Sana onu söylesene.
bilmiyorum ki.
Araştırırız.
Montaj yapıyorum benim gibi.
Ha, yapabiliyoruz mu?
Abi şöyle yapacağım. Ben bir kapı daha yapacağım.
Arkadaşlar intro gelecek demiştim. Gelemedi. Yorumlarda da hiçbir şey yazmıyorsunuz. Niye çıkıyorsun oğlum?
Benim bir daha çıktı. Ben abi oluyor böyle daha deminden beri. Herhalde daha deminden beri buradayım ya. Bekle seni bir daha gel. Tamam.
Oğlum sen oyuna girince var ya benim donuyor.
Kapı için ne gerekiyordu? Ben bir kapı daha yapacağım ya. Abi neden? Çünkü bir tek kapı buraya çok sıkıntı çıkartıyor.
Yani küçük oluyor.
O yüzden yukarı falan çıkıyoruz. Ben bir kapı daha yapacağım.
Aynen.
Gerekli çünkü kapı.
Ya arkadaşlar ben neden hızlandırmayı sordum? Çünkü mesela ben çok böyle bir şey toplayınca canınız sıkılıyor biliyorum. İzlemek istemiyorsunuz, atlıyorsunuz. O yüzden beğenmiyorsunuz. Ben hiç beğeni atmıyorsunuz. Bazen hiç dislike atıyorsunuz. Değil mi kanka?
Bilmiyorum. <laughs> Manda yavrusu mu dedim bana?
Ay Allah belanı versin. Aslında o iyi laf ha. Birisine manda yavrusu diyebiliriz.
Hı.
Heh, bir tane daha kapı yaptım. Oh be.
Ana kırıldı şeyimiz.
Oo, bir dakika.
Kanka şimdi ben 23 tane taş topluyorum.
Toplasa.
Çünkü taşlar önemli.
İyi, iki tane kapı koydum.
Oğlum ben sizinkini kırdım. Niye toplamıyorsunuz?
Bir tane kapıyı da şey yaptım.
Ağzınızı burnunuzu kırdık.
Chest. Yalnız chest, ben bir chest daha yapayım mı?
Ne?
Chest yetmeyecek bu gidişle.
Aynen yap yap. Aa örümcek buldum, öldüreyim.
Chest.
Mamma mia.
Evet, geniş chest yaptım bir tane abi.
Oha ne vurdun lan? Aynen iyidir abi. Sen evi mi büyütüyorsun, ne yapıyorsun?
Yo şey. Hakikaten ben evi büyütsem ya.
Onunu satayım.
Evi büyüteyim mi ben? Bayağı iş çıkacak.
Anladım.
Ben evi büyütüyorum.
Büyüt.
Yetmiyor artık.
Ben de ağaç mı toplasam ki?
Ağaç falan. Bol bol ağaç topla çünkü odunlarımız yetmeyecek.
Dur o zaman ben sana ağaç atıyorum al.
Sen odun yap da at. Bu arada bu şurayı kazmama da yardım et. Bir yanlış çıkacak. Bana bol bol kazma at bir de. Bir tane daha taş kazma at bana. Bir taş kazma.
Onlar baltayla kazınıyor.
Oo.
Taş kazmayla değil. Ben de gidip kendim, bende bir balta var mı ki acaba? Yapayım bir iki.
Ben bir chest atayım. Genişleteceğim biraz. İçini falan dizayn edeceğim. Bu iş bende, tamam.
Tamam. Ben şimdi... Lan ne vuruyorsun?
Pardon.
Ben de eve birisi mi geldi?
Bütün her şey gitti mi? He, altta duruyormuş, tamam.
Vallahi korktum lan birden.
Aynen ben de.
Ben de göremedim.
Abi ne oluyor dedim. Sen bana şey yap ya.
Ben bir iki balta yapıp gidiyorum ağaç kaz.
Hayır, ben baltayla kazsam ya. Neyse böyle ben kazardım. Ya bitmek üzere olan bir balta var.
Oğlum sende şarj makinen var mı?
Şurada var.
Yoksa benim telefon kapanacak.
Al takalım ama. Tak.
Arkadaşlar bir dakika. Çok kötü bir tersimize geldi.
İyi, ben evi büyütüyorum ya. Ne yapayım? Çünkü yetmiyor artık ev.
Ben ne yapıyorum? Tam ağaç toplayacaktım değil mi?
Hı hı. Dur yer değiştirelim istersen.
Geç.
Evet. Hı, oldu en son. Aynen. Aynen aynen. Tamam oldu.
Sarmaşıkları neyle kırıyorduk kanka? Söylesene mi?
Bir dakika. Kazma. Benim bildiğim. <gasps> Yalnız ben bunu bitirsem içindeki bütün her şey gidecek.
Şunu da ben bir şuraya koyayım.
Abi bayağı bir değiştireceğim ben evi.
Bayağı büyük mü yapacağım?
Çok güzel olacak bak. Çok güzel bir dizayn edeceğim.
Dizayn ne demek?
Dizayn ya işte edeceğim. O kömürleri attım ben şeye.
Lan birisi bakıyor zannettim.
Lord Chest'e.
Şöyle yapayım. Hani şurayı birisi bakıyor zannettim arkadaşlar. Şurayı korktum birden. Dur lan ben daha ağaç toplayayım. Nereye gidiyorum ben öyle? 10 tane odunla eve gidiyoruz ya.
Şunu da kırayım.
Ay ay canım çok sıkılıyor. Canım sıkılmıyor.
İyi.
Tamam sesim sıkılıyor.
Yan yana yatacağız.
Aa, yatakta.
Sen de şunu. <gasps> Benim kazmam bitmemiş iyi.
Kanka baltayla kır, baltayla.
Hayır, şu an başka bir şey yapıyorum da.
Lan.
Şöyle yapalım. Bitti mi sandıklar? İyi. İyi bak bu iyi oldu. Yalnız bu gece açıkta yatabiliriz.
Niye?
Yetişmeyebilir.
Bir dakika arkadaşlar.
Geldiğinde evi tanıyamayabilirsin ha. Bayağı değiştiriyorum evi çünkü. Şu an sanki başta yapıyormuş gibi orası burası kırık.
Niye açtım?
Çoğu şey üzerimde. Evdeki.
Ekran döndürme değil mi?
Hı, tamam şimdi oldu.
Arkadaşlar bir şeye baktım da.
Bir şuraya bir de şuraya koyayım. Yan yana koydum iki tane şeyi. Biraz da şunlardan büyütelim. Yanlardan. Hatta yatakların yerini de değiştireceğim.
Kanka odun attım oraya bak.
Nereye?
Bana bak.
O bir yığın odunum var. Al o odunları koy yere. Çünkü bayağı bir var. Bir de daha şeyde chest'e de attım. Yeter bu kadar. Şimdi şuradan yapalım.
Oğlum bu kadar mı büyüteceksin?
Oğlum yeter. Şu an bir de içini dizayn edeceğim daha. Şu an kapı nerede diye sorma.
Nerede? Yok.
Şu an az sonra halledeceğim kapının yerini. Yani şu
Bir şeye bakıp duruyorum.
an evet. Bitti bitiyor. Yalnız şeyler.
Aslında ben buraları hızlandırsaydım, hızlandırma yapabilseydim kesine kesin hızlandırırdım arkadaşlar.
Kaç dakika oldu baksana videoya.
8 daha.
İyi daha var. Hani bak güzel oluyor ha.
Son şunları da.
Bak ne yapacağım camlarla, çok güzel olacak. Camları kullanacağım şimdi.
O chest'e lazım olmayan şeyleri koyuyorum. Havucumuz olsaydı iyiydi ya.
Hı. Hı. Evet, çok güzel olacak ev.
Kanka yemek var mı sende?
Üf, bir dakika. Vereyim. İki tane biftek var. Ama şey dolu. Bir yığın iki tavuk falan var içinde.
Ne? Chest'te mi?
Hı hı. Hı.
Oğlum sen şeyleri nereye koydun?
Ne? Altta altta.
Neyler altta?
Öbür chest'tekiler.
Fırınlar.
Ha, onlar üzerimde. Şimdi onları halledeceğim. İçerinin dizaynı için onları kaldırdım.
Arkadaşlar yakında daha hiç madenciliğe girmedik kanka be.
Aa, daha var madenciliğe bence. Bir ev falan aslında ev daha sonraya gitmesi gerekti değil mi?
Bir daha bir keşke şu telefondaki Minecraft'ta şeylerle pazarlama yapabilsek.
Neylerle? Ha, köylülerle.
Köylülerle.
Vallahi o zaman çok işimize yarardı.
Aynen.
Şuradan durumlarına bakmak için.
Ben buraya niye çıktım? Ha, şunları kıracağım. Kanka bize merdiven lazım mı?
Koyunumuz burada değil mi? Kaçmasın ama.
Hı?
Koyuna baktım da yerinde değil.
Bizim merdiven lazım mı bize? İyi, ben yine de kesiyorum.
Abi biraz meşale getir buraya.
Şuradan kıralım. Kanka akşam mı oluyor?
Aynen. Evi yetiştirmeye çalışıyorum. Çabuk gel bana bir yığın meşale gerek. Bir yığın değil de. Meşale gerek şu an.
Şu an koşa koşa geliyor.
Nerede?
Ben kanka neden benim karnım çok acıkıyor biliyor musun?
Çünkü sen daha deminden beri hiç durmadan iş yapıyordun.
Bir de hızlı koşunca.
Aynen. Bunlar buraya. Yanına şu. Ve şu. Bak böyle yaptım. Yatakları da şimdi ayarlıyorum.
İyi, güzel olmuş. Al kanka kömür.
Bekle. Yatakları yatayına mı koyayım dikeyine mi?
Şöyle koy ya. Ay pardon. Şöyle.
Dur bekle. Çekil oradan.
Şöyle olsun. Aynen.
Çekil. Ne dersin böyle?
Böyle iyi değil.
Değil mi?
Ben senin ayağını koklamak zorunda kalırım.
<laughs> Şu bölüm boş kaldı ama. O zaman şeyi alayım. Bunları karşıya alayım.
Ben chest'e lazım. Kanka bak chest'te torch koydum, alırsın.
Ya da dur, buldum. Çok güzel olacak.
Hı. Bekle. Çekil. Çekil çekil çekil. Bir dakika bunu. Şuraya şey koy. Aynen.
Sen de yatağını şuraya koy.
Aynen koy. Koy yatağı.
Yatak bende değil ki.
Ben de tamam pardon. Ya vurma abi, çok az canım kaldı.
Kaç can?
Canım dolmuyor artık.
Yemek ye.
4,5. Hakikaten ben biraz biftek yiyeyim. Yok yiyemedim.
Yat hadi uyu.
Bekle yemeğimi yiyeyim de yatayım. Gecenin bir yarısı acıktım diye kalkmayın.
Kanka monster var.
Uf.
Öldüreyim mi?
Öldür gel.
Bir de zombi puanı kasmış oluruz.
Öldürdün mü?
Oğlum hiçbir yerde vallahi çok da uzak bir şey yok. Zombi. Şöyle şöyle iki zombi var. Ondan iskelet var. Kanka çık dışarı, çık çık bana yardım et.
Dur. Ben evin ışıklandırmasını yaptım.
Kanka zombiler dayısı olmuşuz ya.
Neredesiniz lan siz? Aslında bana da puan geldi. İyi ben giriyorum yatıyorum ya. Sen halledip gelirsin.
Geldim.
Kapat hadi yat. Video kaç dakika oldu?
14. Hatta arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
Hadi hızlı hızlı.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.